Arkadaşlar çaya geldik. Şuraya bakın. Orada var, orada var. Baba göster arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, Sürmene'deyiz. Bu sefer çay bahçelerindeyiz. Gördüğünüz gibi alabildiğine her taraf çay bahçesi. Yine burada tarihi bir konak var. Biraz sonra tarihi konağın da olduğu yere doğru ilerleyeceğiz.
Oo, şuraya bakın, şuraya bak. Çok güzel.
İstersen gel az aşağı doğru, aşağı doğru inelim.
Yastık gibi. Bence yukarı mı çıksak?
Şöyle yakından da göstermek istiyorum ben size.
Yukarı çıkalım, yukarı yukarı.
Her gün sofralarımızda yudumladığımız çayı
Yanına geldik.
taze olarak, bitki olarak nasıl olduğunu görmeniz için.
Baba yukarı çıkalım.
Bu arada mandalina ağacı var hemen yan tarafta. Biliyorsunuz
Üzerinde mandalina da var.
şöyle yakın alma şansınız varsa. Evet.
Çay tohumu.
Bakın ağaçta mandalinalar var.
Baba gel hadi yukarı çıkalım.
E, az, az kalmış olsa da çok güzel görünüyorlar.
Rize tarafı hep böyle taraf merdiven.
Bu, bu taraf Rize tarafı Türkiye'nin en iyi mandalina yetiştiği bölge olarak bilinir. Ee, az daha yukarı doğru gitmemizi istiyor. Bu arada Sena da elinde bir tane çiçek var. Sena'nın çiçek bulmuş bu mevsimde.
Çuha. Çuha çiçeği.
Bakayım. Çuha çiçeğiymiş. Annesi söyledi. Bakayım Sena çiçeğine. Göster bakayım kızım.
Hayırlısı hepsi onlar.
Ay ne güzelmiş.
Sessiz.
Çok güzelmiş.
Bir de kar yağar ya bunda.
Aa, yukarıdan bakınca ayrı bir güzel görünüyor.
Bir de yukarıdan aşağı doğru bir bakalım nasıl olacak.
Yukarıdan aşağı bakmak
Azra'nın peşinden gidiyoruz. Harika bir doğa manzarası var. Yani yazın belki gidebileceğiniz birçok yer varken kışın çok kısıtlı ama buralar gerçekten de mevsim olarak da gezilebilecek mekan olarak en güzel yerlerden bir tanesi.
arkadaşlar çok güzel. Bir göster baba buradan. Çok göster arkadaşlar. Muhteşem görünüyor. Çabuk göster manzarayı.
Evet, şöyle bir aşağı doğru bakıyoruz. Hep
Muhteşem bir manzarası var arkadaşlar.
çay bahçesi her taraf.
Ben bunun fotoğrafını bile çekmek istiyorum.
Bir de şuradan aşağı doğru bakalım.
Çok güzel. Baba fotoğrafını çekebilir misin acaba?
Çok güzel görünüyor. Tabi bu arada fotoğraf da çektik.
Şurasını da. Buraya çek. O tarafını çek.
Seni de çekeyim istersen Azra şöyle.
O tarafı çek.
Dur.
Şöyle.
Şunlar fındık ağaçları. Bakın şey yapmışlar.
Fındık ağaçlarına da bakalım bir saniye.
Orayı da çek. Baba, <clears throat> baba şurayı çek.
Bu arada fındık ağaçları da hemen dibimizde.
Baba oraya da fotoğrafını çekebilir misin?
Böyle dipten başlıyorlar. Çok fazla sayıda e, dal şeklinde yukarı doğru.
Baba orayı da çekebilir misin fotoğrafını?
Hatta üzerinde ufak ufak şeyler var. Çiçekleri var.
Aha, oranın fotoğrafını çek. O tarafı.
Denizin fotoğrafını da çekmemizi istiyor Azra.
Şöyle.
Hemen onu da şöyle yakalıyoruz.
Hayır, denizle beraber şu kısmını da alıyoruz.
Denizle beraber çay bahçesiyle birlikte çekmiş olduk.
Çektik fotoğrafı. İyice yukarı çıkabilir.
Yukarı doğru devam ediyoruz.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet, bu mevsimde kardelen çiçeği mi bunlar acaba?
Bembeyaz çiçeklerimiz var.
Valla kardelen yok ama değildir.
Anne biz de.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel iki tane bembeyaz çiçek.
Harika çiçekler.
Bak şurada da var onlardan.
Şöyle
Anne.
Bak şurada beyaz beyaz.
bakın.
Evet.
Altın o kısmında bayağı bir
Papatyalar.
Yukarıda.
var. Bak sen bir.
Evet.
Şuralarda.
Evet arkadaşlar, burada harika çiçekler.
Kara hindiba var. Aa, sen de ne güzel çiçekler.
Bu arada buz devrini seyreden arkadaşlar çok iyi bilirler. Kara hindiba, üzerinde arı da var. Arı balını alıyor orada. Daha sonra sofralarımıza onu hazırlıyor.
Bakın o, o çiçeği yakından da göstermek istiyorum. Ben bu çiçeği kurutacağım. Çok güzel olacak.
Şöyle bir gölge yapalım da daha net görünsün. Evet, çok güzel.
Çok güzel kokuyor. Koklamanı da istiyorum baba.
Çok güzel kokuyor, evet.
Aa dur bekleyin.
Evet, şu aşağıki e, Memiş Ağa konağından geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bir tane de papatya buldum.
Bakın tam şu anda size göstermekte oldum.
Papatya da.
Burası oranın komşusu.
Arkadaşlar bakın papatya bile buldum.
Papatya diye o. Kara hindiba.
Öyle mi?
Azra, evet. Buz devrindeki kara hindiba.
Papatyaya çok benziyor. Çok benziyor.
Evet, bayağı yorulduk yukarılara çıktığımız için. Nefes nefese kaldık.
Ama bakın yeni çiçekler de oldu. Mor mor.
Evet, burada mor çiçekler de var. Yani şu mevsimde bu kadar çiçeğin bir arada olduğu e, nadir görülür herhalde.
<laughs> İki.
E, çok güzel, keyifli.
Şöyle.
Bakın şöyle yakından
Birkaç tane şöyle. Onları.
gösterelim.
Hepsini anneme vereceğim.
Evet.
Annem alacak.
O bunlardan alacak.
Evet arkadaşlar, şimdi eşim Karadeniz'de olduğu için iyi biliyor.
Bu da çuha çiçeğiymiş.
Bunlar çuha çiçeği. Ee, bir ay sonra bunun her türlü renginden fındık ağaçlarının dibinde oluşacağını söylüyor.
Şuna bakın çok güzel.
Gerçekten harika bir çiçek.
Bu da diğerleri.
Ee, bir ay sonra burada olanlar bunu görerek ayrı bir keyif yaşayacaklar.
Bakın. Evet. Yani.
Şimdi aşağıda konağımıza doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, konağa doğru yaklaştık. Aşağıya iniyoruz. Bunlar konağın e, hamam kısımları zannedersin. Böyle kümbet şeklinde, baca şeklinde yapılmış.
Oğlumla beraber. Ama bak ben. Babaya bak, babaya bak.
Ben çekemem anne, kamera çekiyorum şu anda.
Değil mi?
<laughs> Barbaros!
Ay.
Barbaros!
Hadi gidiyoruz hadi.
Anneanneni çeksene. Anneanneni çek.
Hadi çek bir tane. Tamam büyüteceğiz. Ben küçükten